Geçenki videoda bir hapishanede doğmuştum. Daha sonrasında panonun arkasında bir geçit olabileceğini düşündüm ve tahminim doğru çıkmıştı. Fakat merdivenlerin sonunda blokları kıramadığım için tekrardan geri dönmek zorunda kaldım. Daha sonra kapı birdenbire kendiliğinden açıldı. Biraz gezdikten sonra fark ettim ki tek başıma değildim. Daha sonra dışarıya çıktım ve biraz etrafta gezindim. Hatta o sırada yamuk duran bir meşaleye bile denk geldim. Biraz sonra Rus bir oyuncu geldi ve bana birkaç mesaj gönderdi. Fakat Rusça bilmediğim için ne yazdığını bilmiyordum. Daha sonra arkasında bir kişi daha gözüktü ve bana onu takip etmemi söyledi. Onu takip etmeye karar verdim ve birdenbire bana körlük efekti geldi. Etrafımda redstone meşaleleri gözükmeye başlamıştı ve fark ettim ki beni bir yere götürmeye çalışıyorlardı. Redstone meşalelerini takip ettim ve sonunda bir yere vardım. Daha sonrasında ise körlük efekti tamamen kalktı ve karşıma Redness geldi. İçerideki kişiyi öldürmemi istedi. Başta istemesem de buna mecbur kalmıştım. İçeriye girdim ve içerideki oyuncuyu öldürdüm. Bir şey dikkatimi çekti. Fark ettiyseniz öldürdüğüm kişi daha öncesinde de karşıma çıkmıştı. Evet, hapishaneden kurtulduğum an benimle karşı karşıya gelmişti. Daha sonra birdenbire etrafımın lavla sarıldığını fark ettim ve karşımdaki kişiler Shadowlight ve Rednesk'ti. Hepinize selamlar dostlarım. Dostlar, az önce özeti izlediğiniz gibi olaylar aynı bu şekilde gerçekleşmişti. Burada bir yerde lav vardı. Daha sonrasında ne olduğuna bakmak için dışarı çıktım. Dışarı baktığımda ise Shadowlight ve Rednesk beni buradan bir yerden izliyordu. Yani buralarda bir yerde olması lazımdı. Burada bir cam vardı. Muhtemelen onları görebilmem için yaptılar öyle bir şeyi. Etrafım tamamen lavla kaplıydı. Ve hapishanedeyken hatırlarsanız ki ben kaçmaya çalışmıştım ve blokları kıramamıştım çünkü koruma altındaydı. Yine aynı şekilde blokları kıramadım, haliyle burada sıkışım kaldım. Daha öncesinde yaptığım gibi sunucudan çıkış yaptım. Neden yaptım? Çünkü dostlar bu sunucu yine diyorum öldürmekten çok işkence etmeye meyilli bir sunucu. Bu yüzden çıktım. Yani artık bir şey yapamayacakları için çıktım. Eğer öldürürlerse IP ban yerim zaten. Öyle bir sorunumuz var. Ki bunu yaşadık mı yaşamadık mı bilmiyorum ama yani benim bazı arkadaşlarım yaşamış, en azından öyle hatırlıyorum. Her neyse, bu sandıklar dolu mu bakacağım bir. Bir tane balta var şansıma. Kılıç. Bot var. Bu arada bu botun birisi giyilmiş sanırım. Biri giyip bırakmış. Her neyse. Bunlar doluydu bu arada. Belki de dostlarım bu sunucuya gelip oynamışlardır bayağı. Bakın 3-4 tane var orada. Bu sunucuya mutlaka birileri gelip oynamıştır diye düşünüyorum. Çünkü ben 10-11 gündür girmiyorum. Hakikaten bakın burada da var aynı şekilde 4 tane. Bir dakika, yanlış açtım. Bu da yedekte kalsın böyle. Tamam. Şu şeyi de alırsak şöyle. Tamam. Ayrıca dostlar size bir şey söylemek istiyorum. Eminim ki sizi çok şaşıracaksınız. Ben de çok bu arada yanlışlıkla C'ye bastım. Bir şey yok. Eminim ki siz de çok şaşıracaksınız. Çünkü ben çok şaşırdım. Eğer yalan değilse bu sunucuda Entity 303 var dostlar. Ama hani eklentiyle mi geldi ya da normal bir player gibi bir şey mi bilmiyorum.
Nasıl çağıracağımızı düşündüm. Sadece bir totem geldi aklıma. Hani totemin var mı yok mu diye de Google'a baktım. Benim bildiğim kadarıyla totem yok. Google'dan baktığımda ise bir tane totem gördüm ama hani aslı var mı yok mu bilmiyorum. Çok da fazla şey yapmak istemedim, uğraşmak istemedim. Yani gördüğüm totemi denemek istiyorum açıkçası. Öncelikle benim totemi gerçekleştirebilmem için portaldan geçip biraz altın falan toplamam lazım. Nitrek lazım. Bunları dostlarım toplayıp şeyi yapacağım. Totemi yapacağım. Ardından çakmak ile yakıp Entity 303'ün gelmesini bekleyeceğim. Ama hani totem çalışır mı çalışmaz mı bu arada bunu bilmiyorum. Hiç vakit kaybetmeyeceğim. Hali hazırda zaten bir yer vardı. Videolarda belki görmüşsünüzdür. Görmediyseniz bile birazdan görürsünüz. Oranın koordinatını almıştım. Koordinatı bakayım hemen. 347 64 eksi 263. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oraya doğru gideceğim. Bu arada bir şey dikkatimi çekti. Bakın konuşurken burada benim adım falan yazıyor. Tabela vardı ve bunlar bomboş. Bakın. Burada bir gülücük işareti var. Burada da üzgün bir işaret var. Garip. Her neyse dostlar. Vakit kaybetmeyeceğim. Direkt ben portala doğru gidiyorum. Ne tarafta kalıyor abi? 347 64. Bakayım. Yanlış taraf. Burası değil. Aynen buralarda bir yerlerde olması lazım. Bu taraflarda bir yerlerde dostlar. Uzun uzun canınızı sıkmak istemiyorum. Ben o tarafa doğru bir gideyim. Portalı bulayım. Ardından tekrar kaydı başlatırım. Birazdan görüşürüz. Dostlar 10-15 dakika geçti. Bakın portal burada. Bu şekilde. Ve işin en ilginç yanı hiç kimse benim karşıma çıkmadı. Ne bir player çıktı, yani normal bir oyuncu çıktı, ne de efsanelerden birisi çıktı. Bakın. Buraya bu arada daha öncesi gelmiştik buraya bakın. Bu arada buraya böyle bir şey eklenmiş. Ve orada ne yazıyor abi? Bir dakika bakacağım oraya. Sunucu gerçekten ne oldu lan öyle? Bir şey düştü oraya. Her neyse ok galiba. Ne yazıyor abi? Run yazıyor, koş yazıyor. Bu daha öncesi var mıydı yok muydu hatırlamıyorum bu arada ama. Her neyse boş verin gitsin. Muhtemelen oyunculara gene bir şey yapılmış. Belki benim gibi bir YouTuber falan girmiştir, bilmiyorum. Ayrıca de şunu ekleyeyim. Eğer bu sunucuda oynamak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka dostlarım kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı ve Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Ne oluyor lan? Neyse uzatmayacağım yani. Bir şeyler oluyor gene de. Her neyse. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Aranızdan bir iki kişiye bu sunucunun IP'sini vereceğim. Ama nasıl vereceğim dostlar? Eğer benim kanalıma abone olduğunuza dair SS atarsanız ve videolarımı takip edip beğenirseniz o zaman işte size ben IP veririm. Aranızdan birkaç kişi seçeceğim. Çünkü hepinize verirsem ne olur? Sunucu artık yoğunlaşır. Yoğunlaştığı için de sunucu çöker dostlarım. Ayrıca dostlar fark ettiğim kadarıyla siz de bu seriyi seviyorsunuz. Yani bu benim çektiğim seriyi seviyorsunuz. O yüzden sunucunun IP'sini çok fazla kişiye vermeyeceğim. Eğer verdiğim kişi sizseniz de lütfen sunucuya zarar vermeyin. Normal bir şekilde oynayın, takılın. Daha fazla uzatmayayım, direkt portaldan geçeyim.
Böyle bir yol var. Redstone var. O ne lan öyle, nasıl? Neyse. Bir yol yapılmış buraya bu arada. Bir sandık var orada. Bir dakika, sandığa bakacağım da. Setimi giymiş miyim? Tam giymişim. Bismillah. Dostlarım bir kitap var ve altın var. Bir dakika. Örs sesi miydi o? Bir dakika, şunları bir alayım. Comeback, TheDarkness. Dostlarım bir dakika, Darkness ne alaka? Darkness ne alaka bu sunucuyla? Dostlarım hatırlıyorsunuz ki Darkness, ben onun bir tane videosunu ya konuşamadım. Ben onun bir tane videosunu yapmışım. Darkness'ın en karanlık sunucu adında bir video yanlış hatırlamıyorsam. Uzun zaman oldu yani, 5-6 aydan fazla oldu belki de. Abi ne alakası var bakın. Comeback. TheDarkness. Abi ne oluyor, bir dakika. Burada örs sesi geldi bu arada. Tam ben sandığı açtım, arkamda bir örs sesi geldi ve yerde bir kağıt vardı. Dostlarım aynı şeyler oluyor. Aynı şeyler oluyor. Bakın yanlış hatırlamıyorsam birinci bölüm olması lazım. Birinci bölümde biz bir yere gitmiştik dostlar. Beni Rednesk bir yere götürmüştü. Ve orada ben Gmail'imi yazıp sandığa bırakmışım. Ve sandığa bıraktığım anda yok olmuştu abi. Sandıktan direkt ben uçmuş gitmişti. Benim Gmail'imi istiyorlar. Gireceğim dostlar, bir dakika. Sansür atar mıyım atmaz mıyım bilmiyorum ama muhtemelen atarım. Abi bir dakika, benim başarımım yok. Benim biraz başarım kasmam lazım dostlar bu arada. Dur bir dakika, ben buranın koordinatını alayım bir. 33, 33, 69, eksi 9. Tamam abi, ben buranın koordinatını aldım. Şimdi ben biraz bir şeyler kazacağım. Kazmam lazım. Hani bana ne seviye verebilir? Belki bunları kesersem verir diye düşünüyorum ama. Allah, ölmemem lazım. Dikkat etmem lazım bu arada. Şöyle gel abi aşağı. Bakalım nerede ne var abi. Bu arada hiç bloğum yok. 32 tane altın ve netherrack var bu arada. Bunu kim bıraktı bilmiyorum ama bana lazım olan altın ve netherrack'ten daha fazlası dostlar. Hakikaten şu an bir şaşkınım yani, şaşırmış bir vaziyetteyim. Ama gerçekten bu benim için çok iyi oldu. Hani uzun uzun uğraşmak istemiyordum fazla. Evet abi, bunlar bana XP verebilir. Evet, çok iyi hatırladım. Canavar avcısı gelişimi yaptık. Bir dakika, netherrack şöyle koyalım. <coughs> Gelin abi. Çok güzel dostlar. Buna bana XP verdikçe benim işime gelecek. Gel abi gel. Şöyle bir geçelim.
Tamam dostlar, bir tane XP kastım, bu bana yeter. Daha fazla da uğraşmak istemiyorum. Allah korusun ölüyorum ölüyorum, maazallah itemlerim de gitmesin. Şimdi çok yukarıda değil zaten, çok da aşağı inmedim. Dikkat ederek, bir dakika düşerim buradan ben. Şuraya şöyle bir koyalım. Şunu bir kazıyım. Hı. Şöyle yavaş yavaş. Bu arada çok gerginim hani. Allah korusun ya düşersem falan diye bir korkmuyor da değilim. Elim ayağım titriyor ama bir dikkat etmem lazım. Allah korusun en ufak bir hatamda her şey mahvolabilir. Buradan gerçi karşıya geçit yokmuş. Tüh, eyvah. Buradan böyle geçerim. Buradan buraya geçerim. Buradan kırarım. Şöyle bir yol yaparım buraya da, tamam. Güzel abi, her şey çok iyi. Açlık. Dostlarım ilk defa açlık geliyor buradan. Portaldan geçtiğim için muhtemelen olabilir. Çünkü normalde şey olmuyor. Acıkmıyoruz çok fazla. Bir dakika, sandıkta değişiklik var mı? Yok. Bu arada adamın baş harfini koymuşlar. Y'nin, Yusuf'un Y'sini konuşamadım. Her neyse, direkt sandığı boşalttık zaten. Gmail'imi yazacağım. Dostlarım bakın Gmail'imi yazdım ama nereye koyacağım bilmiyorum. Acaba sandığa mı bırakacağım? Sandığa mı bıraksam yoksa başka bir şey mi yapsam? Bu arada bakın bir kitap var. Bu kitabı da okumadık. Uzun zaman oldu, öyle değil mi yazıyor. Dostlarım kağıt değişmiş. Look your email diyor. E-mailine bak diyor. Dostlarım bir dakika, hemen e-mailime geleceğim bir. TheDarkness yazıyor burada, bakın. TheDarkness yazıyor ve bana bir mesaj göndermiş. Go to this coordinate and set up the totem tier diyor. Diğer adı neyse, nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Çok fazla İngilizcem yok. Ama şey yazıyor sanırım. Yani az çok anladığım kadarıyla go to coordinate. Koordinata git diyor burada. Bakın şu mesajı, koordinata git diyor ve setup kurulum demek. Totemi oraya kur diyor. Aynen. Koordinata git ve totemi oraya kur diyor. Bakın burada da koordinat bakmış. 0, 71, eksi 125. Bakın 0, 71, 125. Bunu aklımıza tutmamız lazım. Hemen bir oyuna dönüyorum. Dostlarım hemen oyuna döndüm bakın. Gel 0 falan filan. Abi çok şaşkınım. Allah seni, bir dakika dostlarım, bana saldırır bu arada. Benim acilen buradan bir kurtulmam lazım. Saldırır mı bana? Git abi, uzaklaş buradan, uzaklaş. Git buradan. Düş aşağı. Haydi Allah'a emanet ol. Tamam dostlarım, ben direktmen koordinata gideceğim bakın. Hala şaşkınım bu arada. Darkness'ın gelmesi nasıl bir olay? Lan! Bu ne? Dostlarım vallahi bir şeyler oluyor. Oğlum bunlar ne böyle? Abi Darkness geldi, bakın şu an Darkness geldi, bütün sunucunun içinden geçti. Bakın ciddi diyorum, Darkness geldi. Adamın bir videosu var abi ya, sadece bir video. Bir videosu ver ve bu ikinci videosu olacak eğer bir sorun çıkmazsa. Adam geldiği gibi her yeri var ya. 7 bitirdi abi, 7 bitirdi.
Comeback. Abi ne tepki vereceğimi bilemiyorum. Of. Bana bir koordinat vermiş. O koordinat bakayım hemen. 0.71 eksi 125. Ben o koordinata doğru gideceğim dostlar. Bakalım ne tarafta kalıyor. Aynen bu tarafta bir yerde olması lazım sanırım. Biraz dolanacağım zaten. Ne oluyor lan? Garip. Yani gerçekten garip. Bu arada bunun bir fotoğrafını çekeyim ben. Hazır gelmişken daha sonrası belki lazım olur falan. Ne oldu lan öyle? Dostlarım koyunu gördünüz mü? Koyun bir anda yukarı uçtu abi. Bakın koyun bembeyaz parlıyordu bu arada, bir anda yukarı uçtu. Abi ne oldu öyle? Ne oluyor? La havle ve la kuvvete. Abi ne oluyor öyle? Bak gene oldu. Vallahi bir şeyler olmaya başladı. Bakın ciddi diyorum, bir şeyler olmaya başladı. Yarım saattir ne güzel ben rahatım diyordum. Bir anda bir şeyler dönmeye başladı. Ne oluyor lan? Dostlarım ben hiç uzatmadan gideceğim artık. Sıfır bilmem ne bir şeydi. Of, oraya varayım. Görüşürüz ya da yakınlarında muhtemelen kaydı tekrar açarım. Dostlarım bu arada ben çakmak yapmayı unuttum. Yani hakikaten nasıl unuturum bilmiyorum. <sighs> Neyse bir şekilde halledeceğim. Bakın burada böyle bir şey var bu arada. Bu ne lan böyle? Yani çok garip bir şey. Bir hayvanlı mı yapmaya çalışmışlar, ne yapmışlar anlamadım ama neyse boş verin gitsin. Heykel var burada böyle bir. Bunun da fotoğrafını çekeyim abi. Bu da böyle bir anı olarak kalsın. Belki toplulukta paylaşırım. F3'te çekeyim de şimdi karışmasın. Bir şey olursa falan. Değil gözüksün. 0 yüzlerde bir şeydi. Bakın 63 68 öyle bir şeyler olmaya başladı. Aa bu ne lan? Buraya da bir heykel yapılmış. Bakın bu arada bu bayağı güzel gözüküyor. Hakikaten haklarını yemeyeceğim. Çok güzel yapılmış. Bu arada ben paldır küldür gidiyorum ama umarım kimse yoktur. O ne lan öyle? Bakın yukarıda bir şey var. Netherrack var. Üzerinde redstone meşalesi var. Burada bir şey var ama ne olduğunu çıkaramadım. O da redstone gibi görünüyor ama değil sanırım. Neyse. O neydi lan öyle bir kafa gözüktü. Ha, koyunmuş. Bakın bu arada bu eve hiç girmemiştik. Bir eve girmek istiyorum hazır gelmişken. Önce bir şuraya gireceğim. Hani bir şey var mı yok mu diye ardından da buraya bir girmeyi düşünüyorum. Bakalım abi. Kiraz çiçeği var. Büyü masası var. Lan burada benim kafam var. Dostum burada benim kafam var. Peki ben bunu alabiliyor muyum? Alıyorum. Yusuf YKV oyuncusunun kafası. Abi çok garip. Bir dakika bu burada kalsın. Yani almak istemiyorum ama. Neyse. Üst katta bir şey var mı abi? Bir dakika bunlar sandık mı? Bunlar iki sandık, bunlar değil. Üst katta ne var? Sandık boş. Burada harita işinin bir şeyler falan var. Ve bunlar da boş.
Hepsi boş dostlar. Varsa bile muhtemelen sunucuya giren oyuncular yemiştir. Bunlardan bir şey olabilir mi diyeceğim ama hepsine bakmak çok zor. Ne oluyor lan? Dostlarım ölüyordum, vallahi ölüyordum, yanıma çaktı hiçbir şey. Ne oluyor lan? Dostlarım oraya şey bakın, bir tanesi orada, bir tanesi orada. Buraya geliyor muhtemelen. Dostlarım birisi bizi çağırıyor. Yemin ediyorum birisi bizi çağırıyor. Bakın. Kapı yapılmış buraya. Sandık çarptı, ardından oraya çarptı. Oğlum ne oluyor? Dostlarım Darkness yapıyor bunu. Vallahi diyorum Darkness yapıyor. Bakın. Darkness'ın T harfinden anladım. Bakın direktmen T yazılmış buraya. Dostlarım hiç vakit kaybetmeden buraya anladım. Dostlar bana diyorlar ki, bakın şu an çok iyi anladım. Bana diyorlar ki totemi buraya yap. Neden istediklerini anlamadım fakat buraya yapıyorlar. Bakın böyle bir şey var bu arada. Buraya da ilk defa giriyorum. Yani burası benim hatırladığım kadarıyla lavdı komple. Burası bayağı değişmiş. Bakın bayağı iyi duruyor. Burada koltuk gibi şeyler var ama neyse, vakit kaybetmeyeceğim. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Direkt ben totemi yapacağım abi. Toteme bakayım nasıl yapılıyordu. Dostlarım totemi yanlış görmüyorsam eğer şöyle yapmış. Bakın şuraya şöyle kuracağım. Bir tanesini böyle koymuş. Bir tanesini de tam şöyle çaprazına koymuş. Bir tane de buraya koymuş. Bir dakika, şuradan bir redstone meşalesini alabilirsem biraz iyi olur. Belki aydınlatır. Bakalım abi bir şey aydınlatıyor mu? Yani az çok biraz aydınlatıyor. Güzel. Bunu buraya bırakmış. Ardından buraya bir tane netherrack bırakmış. Sonra bir tane boşluk bırakmış. Tam, tam şurada şöyle bir boşluk bırakmış. Yine aynı şekilde abi altını kurmuş buraya. Bakın şöyle altın kurmuş. Redstone var galiba burada. Bakayım ne? Aynen redstone. Kalsın burada, benim ihtiyacım yok. Neyse. Burayı da bir tane aynı şekilde koymuş. Burada yine bir koymuş netherrack'i. Üzerlerine iki tane meşale koymuş. Meşaleyi hallederiz abi. Ne oluyor lan? Buraya bırakmış ve 3 tane koymuş abi buraya. Yanlış saymıyorsam 1, 2, 3 tane gözüküyor aynen. 3. Bakalım abi, aynen 3 tane var dostlarım. Ve bu iki tane netherrack'in üzerine meşale koymuş. Meşale bende yok ama meşale hemen yaparım. Yakınlardan bir yerden maden yapacağım abi. Zaten nereye gitsem mutlaka vardır. Aslında benim hilem var dostlar. Keşke hileyle girseydim fakat girmeyi unutmuşum. Optifine ile girmişim. Optifine'de olduğu için maalesef kaldık. Buradan bir yerden ben yapmaya çalışacağım ama bir şimdi hatırladım bu arada. Koruma vardı. Umarım koruma yoktur. Bakalım abi, burası kazılmış. Burada maden falan var mı? Ne oluyor lan? Neyse. Bakacağım abi. Maden yok burada ama.
Yakınlarda bir yerde bu arada mutlaka bir maden vardır. Madene doğru hızlıca ilerleyeceğim. Belki burada bir yerde olabilir. Burası kumsal. Vakit kaybetmek istemiyorum. Ama bunların dostlarım %100 eminim ki Darkness yapıyor. Yani bunları %100 Darkness yapıyor. Yani Darkness hani benim totem yapacağımı nereden biliyor? Veya nereden çıktı geldi? Asıl mesele o zaten bir kere. Hani nereden buldu öncelikle? Beni nereden buldu abi? Hadi beni buldu varsayalım. YouTube kanalımı gördü etti. Bir şekilde buldu beni. Bu sunucuyu gördü, eyvallah. Bakın burada kömür var. Güzel. Hani beni bir şekilde bulduğunu varsayalım ama yani bu sunucuda ne işi var bir kere? Ayrıca bu kadar hani nasıl rahat? Tamam abi, benim meşalem de hazır. Şöyle koyayım. Bunu da kırayım. Tamam, çık abi buradan. Bunu da böyle koy. Koy gitsin buraya. Tamam, buradan da çık. Tamam dostlarım, ben hızlıca bir döneceğim oraya. Bu arada açlık mı vurdu, ne oldu? Yok, vurmamış ama. Bir yavaş koşuyorum sanki, bana mı öyle geldi çözemedim. Hızlıca çıkacağım abi. Şurada bir yerdeydi. Aynen öyle, bakın burada. Şöyle suyun derine inebilirsem biraz daha hızlı gireceğim. Heh, tamam, biraz daha hızlı. Hakikaten hani Entity 303 var mı yok mu bilmiyorum ama Darkness benim bunu yapmamı istediğin kesin yani. Darkness bunu benden yapmamı istiyor dostlarım. Yapmamı istediğine eminim. Şimşek falan çaktırdı. Nasıl çaktırdığını da bilmiyorum hani bu arada. OP'si yoktur diye varsayıyorum hani. Olabilirdi ama nasıl olacak? Yani bu sunucuda yeni gelmiş. Daha ilk defa görünüyor. Yani ilk defa geliyor, ilk defa görünüyor hakikaten. <sighs> Garip. Çubuğum yok. Ben bu sefer de çubuk yapmayı unuttum. Dostlarım heyecandan var ya artık. Neyse, yakınımdan bir yerden keselim. Burada vardı zaten. Şurada vardı aynen. Heyecandan, yani gerçekten heyecandan artık var ya, ne yapacağımı unutuyorum. İnsan heyecandan dostlar ne yapacağını unutuyor. Ya çok basit abi bak, yani çubuk yapacaksın, şey yapacaksın. Bitti ama insan hani o heyecanla çubuğun nasıl yapıldığını bile unutuyor. Bakın ciddi diyorum, sunucuya gelin. Benim bu yaşadığımı yaşayın. Aynı şeyi siz de yaşarsınız bakın. Hani konuşmak... Ne oluyor oğlum? Vallahi bir şeyler oluyor da hayırlısı olsun. Hani konuşmaya çalışıyorum, hani bir yandan canını sıkılmasın diye konuşmaya çalışıyorum. Bir yandan olayları anlatıyorum. Planımı anlatıyorum. Ayrıca hani bir şeylerle uğraşıyorum. Çok zor. Gerçekten çok zor. Lütfen bir like atmayı, aboneliği unutmayın yani. Çubuk yapacağım hızlıca. Bu sefer de şeyim yok. Allah kahretsin. Beynim yeri diyeceğim. Bakın. Aa, elmas var burada dostlarım. Bir dakika. Elmas var. Ben bu elmasları alırım bu arada bakın. Bayağı elmas var burada. Yanlışlıkla koydum. Al bunu abi. Şöyle kalsın. Ben bu elmasları alırım bu arada. Bayağı bir işime yarar.
Burada da yok. Burası boş zaten. Of of. Bu sefer de çubuk yapmayı unuttuk yani. Hakikaten ne oluyor lan? Ok geldi buraya. Dostlarım Darkness binanın içinde muhtemelen. Bakın Darkness bizi bir yerden izliyor kesin ama nereden izlediğini bilmiyorum. Bir yerde vardı ya ama karşıdaydı galiba. Neyse. Yok buradaymış, tamam. Direkt şurada yapayım. Uf, çok stresli. Gerçekten çok stresli. Şu an hani Entity 303 varsa eğer. Lan. Çubuk geldi dostlarım. Dostlarım envanterime çubuk geldi. Bir dakika, nasıl iş? Muhtemelen Darkness yaptı ama her neyse. Vakit kaybetmeyeceğim. Döndüm abi, direkt döndüm hızlıca. Keşke hileyi açsaydım dostlar. Keşke hileyle girseydim. Yani hem speed falan vardı. Ayrıca ben Entity 303'ü ve diğer efsaneleri de görebilirdim orada. Bakın çok güzel bir hilem var. Hepsi gözüküyor abi. Radar içinde veya normal hilem içinde her türlü gözüküyor. Çok rahat görebilirdim onları. Artık baktı bu herif ben yapamıyorum, yardım et. Neyse. Meşaleyi aldım. Kalsın orada. Çubuk şöyle bırakalım. Bu burada kalsın. Aynı şekilde altında burada. Bakın neresine koymuş abi? Tam şuralara bakın. Tam buralara koymuş. Ve çakmış abi. Çok heyecanlıyım şu an. Arkadaşlar kısa süreliğine videoyu durduruyorum. Normalde burada meşaleyi yanlış koymuşum. Zaten meşaleye de ihtiyaç yokmuş. Çok heyecanlıyım abi. Eğer Entity 303 varsa var ya bu sunucuda kafayı yerim. Gerçekten diyorum kafayı yerim. Bismillah çakıyorum dostlar. Çaktım. Dostlarım bir şey olacak mı? Ne oluyor lan? Dostlarım birisi var içinde. Bir dakika, birisi var. Çok hızlı göremiyorum ki. Dostlarım sesi kapattım bakın. Felaket. Entity 303. Dostlarım Entity 303 var. Yemin ediyorum Entity 303 var. Entity 303 var. Abi. Abi Entity 303 var, kaç. Dostlarım vallahi varmış. Yemin ediyorum varmış. Yemin ediyorum varmış. Abi yemin ediyorum varmış. Darkness'ı niye istediğini anladım. Darkness'ı neden bunu yapmamı istediğini anladım. Entity 303 varmış dostlarım. Aktifleştirdik. Entity 303 var. Entity 303 var. Ne geç lan öyle önümden. Dostlarım Entity 303 var. Konuşamıyorum. Entity 303 var. Entity 303 var. Entity 303 var.